Verin benim tamburamı çalayım, çalayım da garip garip ağlayayım. Mendilin ver gözyaşımı sileyim. Aman ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf pembe yanak, ah üstüne ben doldum.
Yenilmişti ordularımız, Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar, cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından gelmiyordu cephelerden babalar. Bir kolum Trablusgarp'ta, Çanakkale dedim son gücümle, Çanakkale. Kalk yiğidim. Yine dağ başını duman aldı.
Parçalandı bir kıtanın toprakları.
Aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim.
Kalk yiğidim. Yine bu dağları duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim. Yine bu dağları duman aldı.
Yine dağ başını duman aldı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül etmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl yenilirdi bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu benim ülkem?
Nasıl tutsak olurdu bu millet?
Yeneceğini sandı bu düşman bu millete.
Topuyla tüfeği, tüfeğiyle geldi düşman.
Çelik silahlarıyla geldi düşman.
Çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Çanakkale'ye.
Sadece iman dolu göğsümüz vardı.
Başka hiçbir şeyimiz yoktu.
Ben Kars'tan geldim. Ben Edirne'den.
Ben Adana'dan.
Ben Trabzon'dan.
Kınalı kuzular gelmişler Çanakkale'ye.
Ben Mehmetçik. Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri. Ben Seyit oğlum, Seyit oğlu.
Burası bizim yurdumuzdur.
Bu toprak, bu deniz. Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes verdiğimiz candır.
Bu vatan kimin?
Bu vatan kimin?
Toprağın kara bağrında. Sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca.
Onun uğrunda.
Kendini tarihe verenlerindir. Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen.
Şimşek gibi çakan.
Sel gibi coşan.
Huduttan hududa.
Yol bulup koşan. Cepheden cepheyi soranlarındır.
Çanakkale geçilmez. Çanakkale benim vatanımdır.
Çanakkale geçilmez.
Çanakkale benim tarihimdir.